Aslı'yı mı düşünüyorsun?
Yani Ezgi, bu yaptığı çok saçma değil mi? Abarttı biraz ya.
Yalan yok, ben hak veriyorum.
Arabaya bindiğimizden beri kaç oldu bu? Yedi mi?
İstediği kadar arasın, açmayacağım.
Yapmayın bence birbirinize böyle şeyler. Konuşarak çözebilirsiniz.
Yok. Beyefendi bir havalara girdi. Biraz burnu sürtsün, akıllansın, bakarız o zaman.
Bak işte açmıyor ya. Üf. Ezgi sen söyle. Ben nerede yanlış yaptım?
Oho, sen daha nerede yanlış yaptığını bilmiyorsun.
Kıskanmasa hoşuma gitti. Ne var ki bunda ben anlamıyorum ya.
Beykoz civarı tüm birimlere. Taşocağı Mahallesi Keser Sokak'tan hırsızlık ihbarı geldi. Yakın ekiplerin intikali bekleniyor.
Duydun zilin sesini, hadi. kırk beş kırk yediden merkeze. Olay yerine intikal ediyoruz, tamam.
Kolay gelsin.
Sağ olun komiserim.
Yok artık, yine mi ya?
Geçmiş olsun.
Emre, çok korktum.
Tamam tamam. Sakin ol, geçti.
Anlatın biriniz, nasıl olmuş olay?
Kapıyı patlatmışlar komiserim. Para, laptop ne varsa alıp götürmüşler.
Sen?
Ya ben ev gösteriyordum. Geri döndüğümde onları kapıdan kaçarken gördüm. Korktum, bir şey yapamadım. Polisi arayabildim sadece.
Tamam, ben bir içeriği kontrol edeceğim.
Doğru olanı yapmışsın. Adamların yüzünü gördün mü?
Görmedim, maske vardı kafalarında. Çok korktum. İyi ki sen geldin.
Tamam tamam geçti tamam.
Bak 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 beni arayan adama bak. Gördün değil mi?
Otur sen.
Ha?
Sakin, yanlış anlıyorsundur.
Salaklık bende ya. Kafe açacaktım ne güzel. Kimseyi dinlemedim. Şimdi başıma gelenlere bak.
Hırsızlık ihbar dediler ama biz herhalde yanlış geldik biz. Ha?
Yok e, hırsızlık biz de onu konuşuyorduk tam. İki kişilermiş galiba.
Hmm. Hı hı.
E, parayla laptop çalmışlar. Değil mi Ezgi? Söylesene.
Hmm.
Laptop çalmışlar.
Aha.
Ben sana dedim kardeşim ateşle oynuyorsun diye. Yaktın kendini.